Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya Duisburg'da Kazım Tatar adlı bir vatandaşımız Türkiye'den izinden döndükten sonra ortadan kaybolmuştu. Ailesi kayıp ilanı vermişti, polise başvurmuştu. Kendisi aynı zamanda Duisburg'da tanınan terzilik yapan bir vatandaşımızdı. Kendisiyle ilgili olarak bir soruşturma yürütüldü. Bu sırada Kazım Tatar'ın yine Duisburg'daki evinde bir yangın çıktı. Duisburg Cinayet Masası dedektifleri Kazım Tatar'ın ortadan kaybolmasıyla ilgili olarak soruşturmayı genişletti ve bir cinayet şüphelisi olarak kayıtlara geçirdiler. Ardından da Kazım Tatar'ın yirmi yaşındaki oğlu ve kırk iki yaşındaki başka bir kişi gözaltına alındı. Cinayet şüphelisi olarak. Şimdi yeni bir gelişme var. Kazım Tatar'ın cesedi yaşamış olduğu kentin yakınlarında bir ormanda toprağa gömülmüş ve maalesef köpekler tarafından parçalanmış olarak bulundu. Polisten yapılan açıklama bu. Şimdi Kazım Tatar'ın oğlunun gözaltına alındıktan sonra cesedinin çıkmış olması kafalardaki maalesef soru işaretlerini daha da arttırıyor. Umut ediyor ve bekliyoruz ki düşündüğümüz gibi bir durum yoktur. Kazım Tatar'ın oğlu inşallah babasını öldürmemiştir. Yapan, çıkan haberler, yorumlar maalesef bu yönde. Önümüzdeki günlerde Duisburg Savcılığı tarafından bir açıklama yapılacak ve ardından da bu gelişmeleri biz sizlerle paylaşacağız. Bakalım işin içerisinden hangi işler çıkacak? Kazım Tatar'ı kim, nasıl öldürdü? Ardından da ormanlık alana gömdü. Perde arkasında neler var? Bunları sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere şu anda Almanya'da vatandaşlarımız içerisinde en çok konuşulan konulardan bir tanesi hükümetin de gündeminde olan Almanya vatandaşlığı ve çifte vatandaşlık konusu. Bununla ilgili olarak bir son dakika gelişmesi var. Herkes şunu merak ediyor. Kimler Alman vatandaşı olabilecek ve çifte vatandaşlıkla ilgili hangi adımlar atılacak? Hemen bunları sizlerle izninizle paylaşmak istiyorum.
Almanya İçişleri Bakanlığı Sözcüsü yapmış olduğu açıklamada İçişleri Bakanlığı'nda vatandaşlık yasasının modernizasyonuna ilişkin bir yasa tasarısı üzerinde çalışıldığını ve çalışmaların neredeyse bittiğini ifade etti. Çalışmaların bitmesinin ardından tasarının üzerinde istişare edilmesi için diğer bakanlıklara gönderileceğini belirten yetkili, bundan dolayı tasarıya ilişkin ayrıntıları şu an için aktarmayacağını, önümüzdeki günlerde aktaracağını ifade etti. Vatandaşlık yasasının modernizasyonunun hükümet protokolünün önemli projelerinden biri olduğunu vurgulayarak Alman hükümetinin Almanya'yı göç ülkesi olarak gördüğünü ifade etti. Koalisyon protokolüne işaret eden yetkili, hükümetin çoklu vatandaşlıklara imkan vermek ve Alman vatandaşlığına geçişleri kolaylaştırmak istediğini, misafir işçi olarak ülkeye gelen ilk kuşağın Alman vatandaşlığına geçişlerinin kolaylaştırılmasının ve buradaki engellerin azaltılmasının hedeflendiği kaydedildi. Şimdi bakın, bunu bir daha okuyacağım. Bu cümlenin altında ne var? Alman vatandaşlığına geçişleri kolaylaştırmak istiyoruz. Misafir işçi olarak ülkeye gelen ilk kuşağın Alman vatandaşlığına geçişlerinin kolaylaştırılmasının ve buradaki engellerin azaltılmasının hedeflendiğini söyleyebilirim diyor. İlk kuşaktan bahsediyor. Devam ediyorum. Biraz sonra döneceğim buraya. Öte yandan Bild gazetesinin İçişleri Bakanlığı'na tasarıya ilişkin sürdürülen görüşmelere dayandırdığı haberine göre hükümet ülkede yasal olarak beş yıl yaşayan yabancılara Alman vatandaşlığına geçme imkanı verecek. Göçmen kökenli ebeveynlerden birinin yasal olarak beş yıl boyunca Almanya'da yaşaması durumunda bu ebeveynlerin ülkede doğan çocukları otomatik olarak Alman vatandaşlığını alabilecek. Hükümetin yabancıların Alman vatandaşlığına geçişlerde kendi vatandaşlığından vazgeçme zorunluluğunu kaldırmayı istediği, böylelikle çifte vatandaşlığın birçok durumda normal olacağına işaret ediliyor. altmış yedi yaş üstünde olan ve misafir işçi olarak ülkeye gelenler için yazılı sınav zorunluluğu kaldırılacak ve bu kişilerin Alman vatandaşlığını almaları için sözlü iletişim sağlamaları yeterli görülecek. Uzmanlar tasarının yasalaşması durumunda yaklaşık iki milyon yabancı ülkenin vatandaşı bu uygulamadan yararlanabilecek. Tasarının Bakanlar Kurulu'na ve ardından da Federal Meclis'in gündemine ne zaman geleceği yönündeki açıklama ise önümüzdeki günlerde yapılacak deniliyor haberde. Şimdi arkadaşlar, bu yasa tasarısında yapılan bu çalışmada eğer ilk nesile vatandaşlık vereceğiz, çifte vatandaşlık hakkı tanıyacağız diyorsalar bu yasayı çıkarmasınlar daha iyi. Zaten çoğu altmış yaşın üzerinde değerli büyüklerimiz.
Çifte vatandaşlıkla ilgili de işte şu kadar kalacaksın, bu kadar kalacaksın falan gibi şartların artık ortadan kaldırılması gerekiyor. Yani Almanya'da doğmuş, büyümüş birine bile siz çifte vatandaşlık hakkı vermiyorsunuz. Umut ediyor ve bekliyoruz ki bu yasa bir an önce vatandaşın, göçmenlerin beklediği gibi yasalaşır. Umudumuz bu yönde. Şimdi Bild gazetesinde yer alan habere göre beş yıl yasal olarak çalışan bir kişinin vatandaşlığı alması kolaylaştırılacak deniliyor. İnşallah bu yönde bir yasa önümüze gelir ve bu yönde de karar alınır. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'da yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok çok yakından ilgilendiren bir konuyu gündemimize taşıyacağım. Almanya'da bildiğiniz üzere enerji yardımı adı altında emeklilere, çalışanlara hane başına üç yüz euro civarında brüt, net olmayan bir yardım yapıldı, yapılmaya devam ediyor. Bazı vatandaşlarımız bu yardımlarını alıyorlar. Şimdi bununla ilgili olarak büyük bir dolandırıcılık olayı ortaya çıkartıldı. Bazı vatandaşlara telefon açan dolandırıcılar, sahtekarlar bu vatandaşlardan, insanlardan hesap bilgilerini alıyorlar. İnternet bankacılığı şifrelerini alıyorlar ve diyorlar ki sizin yardımlarınızı hesabınıza yatıracağız diyorlar. Arkadaşlar, hiçbir şekilde bu ve benzeri çağrılara cevap vermeyin, telefonu kapatın ve polise bildirin. Sizi arayan numarayla ilgili polis gereğini yapacaktır. Almanya'nın değişik noktalarında bu şekilde dolandırılan yüzlerce kişi olduğu yapılan açıklamayla ortaya çıktı. Bunun yanı sıra yine Almanya'da biz polisiz, savcıyız, senin etrafında şu anda büyük bir dolandırıcılık, büyük bir soygun olayı, hırsızlar sizin mahalleyi sarmış vaziyette. Evinizde neyiniz varsa göndereceğimiz kişilere verin diyerek bir büyük dolandırıcılık ağı kurulmuş vaziyette. Evet arkadaşlar, ve maalesef bazı insanlar da bunlara inanıyorlar. Bununla ilgili geçtiğimiz ay Türkiye bağlantılı bir operasyon yapıldı. İzmir'de kırk iki kişi gözaltına alındı. Bu dolandırıcılar yapmış oldukları yazılım sayesinde insanların telefonlarına ulaşıyorlar ve kendilerini polis, savcı, hakim olarak tanıtıyorlar. Ve maalesef arkadaşlar onlar da bugüne kadar yaklaşık otuz milyon euroluk bir vurgun yapmışlar. Özellikle ileri yaş grubundaki Almanları seçmişler ve paraları bunlardan bir şekilde alıp Türkiye'ye kaçırmışlar. Bu çetenin, bu insanların Türkiye'deki tüm mal varlıklarına el konuldu. Hak sahiplerine, şikayetçi olanlara bu paralar dağıtılacak Türkiye tarafından. Evet değerli izleyicilerimiz, çevrenizde Bulunan eşinize, dostunuza mutlaka bu videoyu iletin. Bu konuda uyarıda bulunun. Olmaz demeyin arkadaşlar. Her şey oluyor. Beni kimse kandıramaz demeyin. Seni kandırmazlar. Çevrende bulunan birilerini kandırabilirler. Onun için bilmenizde, görmenizde, duymanızda yarar var. Sakın ola ki hiç kimseye ne paranızı verin, ne banka bilgilerinizi verin, ne de özel şahsi bilgilerinizi paylaşın. Anlattığım çok çok önemli. Maalesef çok sayıda vatandaş Almanya'da dolandırılmaya devam ediyor. Kıymetli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza ben geçtiğimiz günlerde büyük bir müjde vermiştim. Neydi bu? Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız Türkiye'de emekli maaşı alabilirsiniz. Özellikle ev hanımlarına, çalışan hanımlara, çocuğu olan hanımlara seslenmiştim. Siz de bu büyük fırsattan istifade edin, Türkiye'de emekli olun demiştim. Artık bu büyük fırsatta son günlere girildi. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartınız varsa, pembe kartınız varsa, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız Türkiye'den emekli olmanız için artık son günlere girildi. Bu büyük fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz artı doksan, beş yüz kırk altı, yüz iki, kırk bir, kırk iki numaralı WhatsApp hattından, altını çiziyorum, WhatsApp hattıdır bu. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Şu anda görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler ve siz emekliliğe ilk adımı atacaksınız. Bunun için Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sadece danışmanlık ücreti olarak yüz yirmi euro ödeyeceksiniz ve Türkiye'ye gitmeden yaşamış olduğunuz ülkeden sizin emeklilikle ilgili işlemlerinizi uzmanlarımız yapacaklar. Size bir randevu tarihi verilecek. Bu randevu tarihinde siz sosyal güvenlik uzmanımızla görüntülü bir şekilde dünyanın neresinde olursanız olun görüşeceksiniz. Sizin durumunuz ortaya çıkartılacak. Ardından da tüm işlemleriniz yapılacak, dilekçeleriniz verilecek, S G K'ya müracaatlarınız yapılacak ve emekli maaşına kavuşacaksınız. Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de çoluk çocuğunuz için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız bu büyük fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Sadece yüz yirmi euro. Başka hiçbir ücret yok arkadaşlar. Bu da bizim kanalımızın izleyicilerine özgü büyük bir fırsat. Yapmanız gereken şey şu. Şu anda bu videonun altındaki abone ol tuşuna basıyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Ardından da aşağıdaki WhatsApp telefon numarasından hemen mesaj atarak irtibata geçiyorsunuz. Bu büyük fırsat bir daha gelmeyecek. Bu büyük fırsatı yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın kullanmasında kendileri açısından büyük bir fayda var. Bugün Türkiye'ye gidiyorum desek en az iki üç bin euro para harcarız. iki üç bin dolar para harcarız. Hal böyle olunca oturduğumuz yerden yüz yirmi euro ödeyerek tüm işlemlerinizi yaptıracaksınız ve emekliliğe kavuşacaksınız. Arkadaşlar, gelecekte bir gün gelecek.
Bu sözümü lütfen unutmayın. Özellikle hanımlara da büyük bir indirim durumu söz konusu. Eğer hanımlar eşleriyle beraber, çocuklarıyla beraber ya da bir arkadaşıyla, akrabasıyla beraber emeklilik danışmanlığı alırsa, yani en az iki kişi birlikte emeklilik danışmanlığı alırsa hanımlara yüzde elli indirim var. Şöyle ki normalde bir kişi yüz yirmi euro, iki kişi iki yüz kırk euro yapıyor. Ama hanımlar başka bir kişiyle beraber danışmanlık alırsa yüz seksen euro ödeyecek. Yani iki yüz kırk euro ödemeyecek. İki kişi yüz seksen euro. Aile indirimleri var. Çoluk çocuğunuzla beraber de bu büyük fırsattan istifade edebilirsiniz. Bu büyük fırsat bir daha ayağınıza gelmeyecek. Dünyanın neresinde olursanız olun bunu mutlaka kullanın. Geleceğinize dair bu adımı atın arkadaşlar. Artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Bugüne kadar bize güvenerek adım atan ve emekli maaşını alan pek çok vatandaşımız var. İşlemleri devam edenler var ve kısa bir süre sonra onlar da emekli maaşına kavuşacaklar. Bu fırsatı kaçırmamak için siz de hemen harekete geçin ve emekli maaşına kavuşun. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.